Her aşk bulunduğu kalbin şeklini alır. Toprak kokusu değince o rüyaya, aşk çözülür. Geriye menekşeler kalır. Solmuş menekşeler, derinliğin tarihi, yenik kavimlerin tarihi. Sevmek ateştir diye seslenir biri. Yalnız o mu? Kavuşmak ateş. Kalbini bıraktığın sular ateş. Şarkılar ateştir. İki mehtap arasında kaldı gönül. İki güneş, iki gökyüzü arasında. Bir buluta karşı iki güneş durduğunda her ölüm kendi gövdesinin şeklini alır.